Aha, hadi buna bakalım bir de. Bir de e, sınavları yazarken, yani soruları yazarken authenticity, yani özgünlüğü arttırmak için orijinallik, natürellik diye bakabilirsiniz. E, bazı yollar var. Aşağıdakilerden hangisi bu yolları arttırmanın e, yollarından değildir diyelim. Hadi anket vereyim. Hızlıca girin cevapları. Bir tanesi çok bariz. Şimdi size çok bir ipucu vereyim mi? Bazılarınız şıkkını değiştirmek isteyebilir. Authenticity'yi originality diyebilir miyiz? Deriz. O yüzden e, simplified olan her şey otentik değildir ya da derecesi azalır diyebilir miyiz? Deriz. Ne kadar bir şey uncomplicated'sa bunun authenticity de, authenticity'si de azalır diyebilir miyiz? Bunu da deriz. O yüzden A seçeneğindeki using uncomplicated items authenticity'yi artırmanın yollarından bir tanesi olamaz. Yani sorunun doğru cevabı A seçeneği olmalıydı. Şimdi hiç anketi açmıyorum. Orası tam bir şey oldu. Ee, ilginç bir yer oldu diyelim. Evet. <laughs> Aynen öyle. Tam bir şey böyle bazen e, gece yatarsınız kafanızı düşünceler uçuşturur ya böyle işte hani her her şey şimdi hiç görmediğiniz insanlar var. Bunlar kim diyorsunuz mesela, bir de abuk subuk şeyler de olmuş falan. Şıklar tam öyleydi. Her telden var. Öyle söyleyeyim size.
Devam ediyorum. Böyle şey böyle kafanızın içinde Fadime'nin düğünü Flash T V gibi düşünün. <laughs> Heh. Ee, siz basit şeyler otantik olur diye düşünmüştünüz. Tam tersi basit şeyler değil, tam tersi şöyle e, basite indirgenmiş, simplified olan bir şey otantik olmaz. Anlaştık mı hocam? Hı, tam tersini düşünüyoruz. Authentic, authenticity, original yani. Haydi devam. Burada da um, intra-rater reliability arttırmanın yollarından birini arıyoruz. Intra-rater reliability aşağıdakilerden hangisi, yani yukarıdakilerden hangisi intra-rater reliability arttırabilir, arttırır? Using clearly defined and consistent criteria. Reading the test in one sitting, reading through the test twice. Anket geliyor. Bu önceki e, böyle karman çorman bir şeydi. Picasso tablosu benzeri. Devam ettim.